Bu sene mezuna bırak mı demeliyiz yoksa mezuna bırakma, tercihini yap ve yerleş mi demeliyiz? Sınavdan hemen önce sizlere bir video çekmiştim ve bu videoda sizlere sakın mezuna bırakma demiştim. O zamanki mantık anlamında çok doğru bir söylemdi. Yani sınavdan önce mezuna bırakmanın hiçbir anlamı yoktur. O videoda bunu ayrıntılı olarak anlatmıştım. Ama şimdi mezuna bırakma kararını nasıl vereceğiz? Vermeli miyiz? Vermemeli miyiz? Bunlarla ilgili neye göre karar vereceğiz? Şimdi sizlere bunlardan bahsedeceğim. Umarım sizler için yol gösterici olur. Bakın, kim mezuna bırakmalı, kim mezuna bırakmamalı? Burada keskin bir ayrım var aslında. Hani genellikle kimler bırakıyor? Ya işte bu sene istediğimi alamadım, istediğim gibi geçmedi sınav, kötü geçti, yüzdelik dilimim veya sıralamam kötü geldi, umduğumu bulamadım sınavdan diyoruz ve bundan dolayı da işte ben kesinlikle bırakmam lazım diye düşünüyor bazı öğrenciler. Evet, bazılarının belki bırakması gerekiyor ama kimlerin bırakması gerektiğiyle ilgili net bir şekilde altını çizelim. Kimler bırakacak, kimler bırakmayacak. Bir defa bazı öğrenciler şundan dolayı bırakabiliyorlar. Hocam diyor, ben diyor Ankara hukuku istiyordum diyor. Ama İstanbul hukuku anca geliyor diyor. Ben diyor kesinlikle Ankara'da hukuk okumak istiyorum. Çünkü bu hukukun bürokrasi tarafı Ankara'da daha güçlüymüş ve Ankara hukukçuları daha çok bürokrat oluyormuş gibi bir söylem söylüyor mesela. Bunun kısmen doğruluk payı var. Daha çok böyle bir ayrım var yani genel olarak insanlar böyle düşünüyorlar bu konuda. Bunu örneklem olsun diye anlatıyorum sizlere. İnsanlar böyle düşünüyorlar. Genel olarak böyle bir durumda var. Ama bu şu anlama gelmiyor. Siz diyelim ileride bürokraside yer almak istiyorsunuz. İstanbul hukuku bitirdiğinizde böyle bir yol kapanmıyor. Sadece o tarafa gidenlerde böyle bir eğilim var. O taraftaki hocalar Ankara'da oldukları için hocaların da genellikle orada bürokraside daha çok irtibatları var. Bu bir sebep sonuç bağlantısı gibi oluyor. Bunun için mezunu bırakılır mı değerli arkadaşlar? Normalde aslında bırakmaya gerek yok. Ama çok aşırı idealistseniz, ben kesinlikle bu üniversite başka hiçbir yer yok derseniz burada bazen şöyle yanılgılar oluyor. Bakın, bir tane öğrencim vardı. İstanbul Teknik Üniversitesi'ne girmek istiyorum diyor. Ben kesinlikle bu üniversiteye gireceğim. Tamam, olabilir, girmek isteyebilirsin. Peki ne okuyacaksın? Makine okumak istiyorum. Çok güzel. Makine mühendisi olmak istiyorsun veya inşaatta olabilir diyordu. Çok güzel. Sınava girdi. Puanları İstanbul Teknik Üniversitesi'nde sadece gemi inşaatı tutuyor. Ve dedi ki yeter ki İTÜ olsun. Ben gemi inşaata da girerim. Bakın bu sefer oraya takıldı. Bu öğrenci gemi inşaatı okudu arkadaşlar ve okul süresi 10 yıldan fazla sürdü. Şu anda da gemi inşaatı ile ilgili bir iş yapmıyor. Çünkü başladı, bıraktı, pişman oldu, yeniden girdi, İTÜ'lü olacağım dedi, İTÜ'lü olma duygusunu tatıp pişman oldu. Sonra dedi ki yeter artık başka üniversitelerde var, sadece bu yokmuş dedi. Ve bir sürü gel git gel git bir sürü problem yaşadı. Peki bu üniversite ne yapmalıydı bu öğrenci? Ya gerçekten böyle bir İTÜ takıntısı varsa mezuna bırakmalıydı. Bence bu da bırakmamalı.
Gidip başka bir okulda diyelim ki hemen bir altında, iki altında çok daha yine İTÜ'ye yakın okullar vardı. Oralarda istediği bölümü okuyabilirdi. Ama böyle bir şeyi tercih etmek yerine yaptığı şey gitti orada hiç istemediği bölümü sadece üniversite adından dolayı tercih etti. İşte böyle hatalar yapıyoruz ve üniversite öğrencilerinin birçoğu birinci sınıfta bölüm değiştirmek, okul değiştirmek, yeniden sınava hazırlanmak gibi hatalar yapıyor. Peki nasıl o zaman ayıracağız hocam? Nedir buradaki ayrım? Çok basit bir ayrım var arkadaşlar. Kim mezuna bırakacak? Gerçekten ne bölüm ne okul anlamında hiçbir istediğiniz yeri tutmuyorsa, hani bir iki altı belki telafi edebilecekse mezuna bırakmayın. Yani okul adına takılıp kalmayın. Bir iki altı belki yine telafi edebilir bunu. Ama eğer ki gerçekten ne okul anlamında ne bölüm anlamında sıralamalar anlamında da düşündüğünüzün çok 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 uzağındaysanız o zaman ve mezuna kaldığınızda gerçekten motivasyonlu bir şekilde çalışabilecekseniz o zaman mezuna bırakmanız mantıklı olabilir. Mezuna bırakanlardan kimler başarılı oluyor biliyor musunuz? Motivasyonu zirvede olanlar. Yani şu anda siz bu videoyu izlerken evet ben hazırım, bir yıl daha harika bir şekilde çalışacağım derseniz muhtemelen bu yıldan daha iyi bir puan alacaksınız. Ama hadi bir daha bir mezunu deneyeyim, mezuna kalayım bakalım belki iyi olur. Eğer düşünceleriniz daha çok bu yönde gidiyorsa muhtemelen mezuna kaldığınızda yine benzer bir sonuç alacaksınız arkadaşlar. Yani kimler mezuna bıraksın? Gerçekten hedefinden çok uzak olanlar ve aynı zamanda motivasyonu da çok yüksek olan arkadaşlar, çalışmayla ilgili evet ben bir yılı daha ciddi anlamda çalışarak hazırlanabilirim diyen arkadaşlar mezuna sizler bırakabilirsiniz.